6,5 yıldır evlisiniz.
Evet.
Nasıl geçti 6,5 sene?
Vallahi benim için çok güzel geçti. Ben konuştum, o dinledi. Kendim sordum, kendim cevap verdim. Ona göre her şeyi
Tabii canım, benim yerime o konuşuyor zaten.
Benim yerime de konuşuyor. İte kaka onu böyle hazırladım. Öyle geçti. O çok yavaş, hiçbir şey yapmaz. Böyle her şeyi hazırlarım, kapıda çıkar beklerim. Gelir ayakkabılarını beğenmez, gider pantolonu değiştirir. Ben arabaya iner çalıştırırım, arabada beklerim. Mesaj atarım, geliyorum. Ne acelem var? Gideceğimiz yer kaçmıyor Gazel. <laughs> Bekle. Bekle. Hayatını hızlı yaşama Gazel. Boş ver Gazel. Böyle bir adam yani. Çok sakin. Çok Evet.
Harika.
Allah ömür versin. Yemin ediyorum. Çok tatlı, acayip.
Vallahi tahta yerleştirelim abi. Bizim yapamadıklarımızı yap.
Aynen abi. Kanser olup ağlıyorum bazen.
Ay Serdar, helal olsun ya.
Ne acelemiz var gaz.
Hepimizin olmak istediği adam işte orada. <laughs>